Ay! Tipe bak, aptal gibi bakıyor. Paga bak. Kulağa bak, kulağa. Kulağa bak. Aa, kulağa bak. Kafaya bak. Alna bak, göze bak. Göze bak. Gözlerin birbirinden ayrıklığına bak. Aradaki mesafeye bak. otuz karış ağza bak. Patiye bak amına. Kafanın şurasındaki kafatasına bak. Yanağa bak. Yanağa bak. Burna bak bak bak. Bak nasıl bakıyor bak. Kafaya bak. Heh, hadi bakayım.
Tipe bak.
Şuna bak. Bak bambu yiyor, bambu yiyor. Zevke bak.
<laughs> Tipe bak. Bak bak. Bir daha bakacağım, çok güzel la. Bak.
Bak ağza bak. Bak tipe. Dişe bak. Kulağa bak. Kulağa, kafanın yapısına bak. Üçgen şeklinde kafatasına bak.
Göze bak. Gözlerin tipine bak hele. Bak. Ne tatlı ya la.
Oğuz abi dünkü yayında bağış attım gözükmedi. Sabah yayında chat'e yazdım sallamadın.
Bakacağım şimdi yamyamcığım. Sağ ol. Tekrardan.
Tuzla'dayım.
Açar mısın?
Tuzla'dayım, Tuzla'dayım, Tuzla'dasın, Tuzla'dayım.
Bu ne? Video kullanılmıyor attığın video. Bakacağım hemen. Ne bu? Şuradan bakalım hemen.
Hele bak, tipe bak. <laughs> Kafaya bak, kulağa bak hele. Bıyıklara bak. Bıyığa bak. Hua, hua. Bak. Vallahi.
Bu ne?
Uy bak. Süt veriyor. Fıçık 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 yapıyor.
Это при том, что только что я его кормила.
Rus muymuş lan? İstiyorum bakayım.
Allah'ım şuna bak! Tipe bak!
Evet.
Şunun tipine bak! Şuna bak! Tipe bak! Bak tipe! Görüyor musun? Kulağa bak hele! Hele kulağa bak! Hele kulağa bak hele! Hele tipe bak! Allah'ım yatak yapmışlar, tipe bak hele! Allah'ım deliriyorum ya!
Allah'tan bunlara koronavirüs geçmiyor. Şunun kafaya bak, göze bak, gözün patlaklığına bak, gözün birbiriyle olan uzaklığına bak, kaşların şekline bak, kaşın yuvarlaklığına bak, kafanın boyuna bak, beyne bak, ağza bak, buruna bak, ağzın yanaklarına bak, yanağa bak, kıllara bak, kulağa bak, kulağın düşüklüğüne bak, kulağın sağ kulağın sol kulakla olan mesafesine bak, açı farklılığına bak, yüzde on iki buçuk açı farklılığı olan kafaya bak, kafanın yamukluğuna bak, gıdıya bak, kıllara bak, göte bak, memeye bak, ayağa bak, kafaya bak.
Korona.
Bıy bak! Şunun kafaya bak hele!
Bak tipe şuna bak. Ne yapıyorsun sen? Bak. Huy bak. Huy. Senin bu bak. Ne? Ne yapıyorsun? Huy. Bak şuna. Bak. Patiye bak. Hele kafaya bak. Kulağa bak. Gözlerin siyahlığına bak.
Naber abi, iyi yayınlar, ilginç gelecektir, bir bak bakalım.
Şu şekle bak. Şu yanaklara bak. Bak yanaklara. Bak yanağa bak. Bunun yanağı böyle bak. Bunun yanağı böyle fıt fıt. Fucik fucik kafaya bak kafaya kulağa bak. Şunun tatlılığına bak, kulağa bak, burna bak, bıyığa bak. Şunun şurasındaki yuvarlakımsı şekle bak, alnındaki beyaz çizgiye bak. Şunun ağzına bak, minik bak, ağza bak, dişe bak. Allah'ım, Allah'ım ne yapacağım? Simetriye bak, gözlerdeki simetriye bak. Gözün şurada kare şeklinde olup bu tarafta oval şeklinde oluşuna bak. Sağ gözü bak bir, iki, üç, dört olup sol gözü bir, iki oluşuna bak. Sen de Bu ne oğlum? Bu Yoda, bu Yoda bebek Yoda mıymış? Bu muymuş o dizide olay oldu diyorlar, bir sürü diyorlar. Yoda'nın bebeği çıkıyor diyor. <laughs> Tipe bak. Şunun kulağına bak hele. Oğlum Yoda'nın bebeklik haline bak. Bebek Yoda. İlk defa gördüm. Spoiler yedik bu arada. Geçmiş olsun. <laughs> Kafaya bak, kele bak. Ağza, burnun tipine bak. Benim burnuma benziyor. Ağza bak. Koca bak. Evet. Ee, neyse işte Mandalorian dizisinde hiç kadın sesi duyulmuyor diye. Bu da saç normal yine. Saçım yine bak upuzun.
Oh shit, zengin geldi.
<laughs>
Seni tebrik ediyorum.
Bu ne lan?
Aramıza hoş geldin bakayım.
otuz saniye bu mu kalacak şimdi? Dur bakayım. Tipe bak. Ay deliriyorum. Yani bir şey yapmadım yani saçıma yani. Allah'ım çıldırıyorum, tipe bak. Allah. Bunun adı neydi ya? Eskiden bizim evde vardı ya. Bizim evde vardı eskiden. Neydi bunun adı ya? Saçını kes, yakışmıyor sana uzun. Al kestim ha. Hı, bak. Kestim. Gördün mü? Nasıl kestim bak? Kestim bak. Ee, ne yapayım? Ee,
Bu ne lan? Tipe bak. Allah'ım ya.
Abi millet karantinada kilo aldı sen der misin?
Kuş kafalı.
Ama biraz homeless'a benzemişsin.
abi millet karantinada ama biraz homeless'a benzemişsin. Evet, homeless'a benzedim vallahi. Deliriyorum. Bu da ne böyle kafamda ya? Kafanın boyuna bak, beyine bak, ağza bak, burna bak, ağzın yanaklarına bak. Kafanın boyuna bak, beyine bak, ağza bak, burna bak, ağzın yanaklarına bak.